İnsanın içindeki ışık büyüdükçe içindeki karanlık da büyüyor. Ama karanlıktan kastım şu. Hani her karanlık dediğim gibi cinayet işlemek falan zannetmeyin. Yani sizi ilerleten parçanızla sizi durdurmaya çalışan, savaşan, ona Tanrılar Okulu'nda antagonist denir o kitapta, okumadıysanız okuyun. O da büyüyüp güçleniyor. Dolayısıyla siz ne kadar güçlü ilerlerseniz bir o kadar da dönün ya da bırakın ya da hani kendinizi geciktirin diye de farklı bahaneler şeklinde ortaya çıkabiliyor. Mesela en sonlarda ortaya çıkan şey şu. Tamam sen değiştin, aydınlandın, iyisin de bak diğerleri çok kötü. Bak kötülüğün olduğu bir dünyadasın. İşte kız çocukları katlediliyor. Ya bu dünyaya sen ait değilsin. Sonra sen diyorsun ki hakikaten ya. Yani bir an önce keşke artık şu oyun bitse diyorsun yani. Böyle bir seni yaşadığın hayattan soyutlatmaya çalışıyor. Karanlığın son kozu budur. Tamam dönüştün, iyisin, şefkatlisin, harikasın. Herkesi kucaklıyorsun. Sen buradan kucaklarken gelip arkandan sırtına bıçak sokmaya çalışanlar var ama diyor. Hatta diyor ki bak diyor en yakınlarından biri geldi bunu yaptı diyor. Senin iyilik yaptığın insan geldi bunu yaptı diyor. O zaman diyorsun hakikaten yani lanet olsun ben bir kabuğuma çekileyim yani. Dünya tehlikeli. Bekleyeyim günüm gelsin. Emekliliğe ayrılmak gibi düşünün yani. En son sistemin sizi geri döndürme çabası bu. Halbuki diyeceksiniz ki evet burada bir kişi benim sırtımdan bıçaklamaya çalışıyor olabilir. Hoş onun da bana öğretmeye çalıştığı bir şey var ama buradaki diğer kişiler sevgimi hissediyorlar. O zaman ben buraya odaklanıyorum.
Ben onu çok yaşıyorum hocam.
Ama o bir kişiye odaklanırsanız buradaki 99 kişiyi siler atarsınız. Şunu unutmayın. Zaten ilahi rehberlik sistemi sizi sürekli gözetleyen ve sistemi gözetleyen koruyucu varlıklar olduğu için senin tekamül yolculuğunda şu anda nelerin değişmesi gerekiyorsa bunu sana zaten durumlarla, olaylarla, bir kitapla, bir farkındalıkla hayatına katar. Ve bunu tatlı küçük bir dozla katar önce. Yani önüne birdenbire de kafana vurmaz. Zaten bunları bilirsin, dersin ki şu ara en çok ne benim dikkatime geliyor ya da neyi yaşadığımı düşünüyorum, o zaman ona çalışayım. İşte bu da senin akışa güvenerek sistemden daha çok beslenmeni sağlar. Bakın sistemden, ilahi kanallardan, isterseniz rehber varlıklar deyin, isterseniz varlık grupları deyin, isterseniz Yaradan'ın kendisi deyin. Beslenmenizin yolu dışsal, zihinsel süreçlerinizi ve kontrolünüzü bırakıp zaten ben onlarla temastayım, daima ne yapmam gerektiğini onun aracılığıyla bilirim.
Moduna geçmek. Ha gerçekten bazen her hissettiğimizde yapmıyoruz. Gerçekten iç sesine geliyor bir bilgi, şunu yapma diyor. Ay yapayım yapayım bir şey olmaz diyorsun mesela. Yapıyorsun, gerçekten yapmaman gerektiğini anlıyorsun. Bazen insan dinlemiyor iç sesini. Bu da bir gerçek. Ama bunu yaptıkça alan diyor ki bak benim verdiklerimi dikkate alıyor, değerlendiriyor, bana güveniyor. O zaman daha fazlasını vereyim.
Alana güveniyorum o zaman.
Evet, daha fazlasını vereyim. Yani şimdi düşünün, burada hepinize bir şeyler öğretiyorum ama bazılarınız bunu hiç dikkate almıyor, hayatına uygulamıyor. Ben onun sorduğu sorulardan bunu çok rahat anlarım. Hayatından, enerjisinden. Şimdi ben ona daha fazlasını vermek ister miyim? Bir de burada sürekli çalışan, üreten, gözümün içine bakıp beni dinleyen öğrenci var. Hangisine daha fazlasını açarım? Bu tarafa açarım. Bu adam kayırmaca da değil. Verilen değere karşılık bir sınır çizme. Ve her an bakın, sistemle iletişim halinde olmadığımız hiçbir an yok. Sürekli dolanığız, sürekli bağlantıdayız. Hani bu şey gibi değil, işte elektrikleri kesersin, buranın elektriği gider. Ya da işte uyduları yıkarsın, telefon hatları çöker. Her türlü şu anda aslında teknolojinin bir çökme yolu da var. İnsan elinden çıktığı için. Ama ruhsal, ilahi sistemle olan iletişiminizin kesilmesinin mümkünatı yok. Çünkü besleyen kaynak o. Yani orayla görünmeyen kordonlarla bağlıyız. Enerjisel ağlarla bağlıyız. Bir kere sürekli gözetleniyoruz. Yani gözetlenmekten kastımız her şeyin başında orayı denetleyiciler var. Gözetmenler zaten Kur'an'da da yazar oldu. Sağ sol meleklerimizden bahsetmiyorum bakın. Gözetmenlerimiz var. Ama bunlar burada ne yapıyor? Çok önemli bir şey yapmıyor. Hadi biz işimize bakalım demiyorlar yani. Sen orada kumdan kare de yapsan orada da seni gözetleyen birisi var. Bunu bilmek lazım. Akışta kalmak böyle bir şey. Siz ama akıştan gelen bir şeyi zihinle sorguladığınızda, sorgulamaktan kastım anlamaya çalışmak değil. Tabii ki anlamaya çalışacağız. Körü körüne hiçbir şeye itaat etmeyin zaten ama hani zihinle onu anlamlandırmaya gereksiz çalıştıkça, gereksiz kontrol etmeye çalıştıkça, güvenemedikçe o zaman da zihin emarelerine teslim oluyorsunuz, akışla bağlantınıza zarar veriyorsunuz ve kapatmaya başlıyorsunuz. Sadece şunu yapabilirsiniz. Şimdi sürekli akışta bağlantılıyız dedim ya. Ama eğer siz işte duyguları kapatma kararını çok ciddi bir şekilde aldıysanız, sezgisel farkındalıklarınızı kapatma kararı çok ciddi şekilde aldıysanız, ha bunun sebebi nedir? İşte geçmiş yaşamlar, işte yakılmışsınızdır ya da küçükken bir şeyler görüp korkmuşsunuzdur, varlıkları görmüşsünüzdür, cinleri görmüşsünüzdür, olacakları, ölümleri görmüşsünüzdür, korkmuşsunuzdur ya da korkutulmuşsunuzdur. Orada net bir karar varsa Senin kulağının şurasında sana söylenen şeyi sen ben duymuyorum illüzyonuyla yok sayabilirsin. Ama o gene sana söylenir. Şey gibi bu. Biliyorsunuz aslında rüya görmemek diye bir şey tıbben yok. Her gece rüya görüyoruz. Ama ne oluyor sabah kalktığımızda? Aa, ben dün gece hiçbir şey görmedim diyorsun. Çoğu zaman da görmüyoruz. Çok az gördüğümüzü hatırlıyoruz. Aslında görüyoruz. Tıp da bunu söylüyor. Her gece rüya görüyoruz. İşte ben de diyorum ki ama niye rüyaları kapatıyoruz? Onların da sebebi var. Biz sürekli iletişim halindeyiz. Duymadığımız ya da iletişimde olmadığımızı zannediyoruz. Rüya neden önemli biliyor musun? Şimdi gün içinde senin zihninle sabote ettiğin ilahi iletişimi uyuduğunda zihnin devre dışı kaldığı için rüyalarda alabilme şansın çok fazla. Hatta bunu şey gibi de almazsın yani illaki işte rüyana melekler girip de sana al ilahi mesaj getirdim demez. Sana bir aslında senin bir korku dolu sahneni gösterir. Mesela atıyorum çocuğunla ilgili bir şey gösterir. Çocuğunu kaybettiğini görürsün. Aslında sistem sana diyordur ki kaybetme korkun var, temizle. Bunu diyordur. Bak kaybetme korkun var, senin en çok handikapın bu. Özellikle de belki çocuğun bu konuda kırmızı noktan, bunu dönüştür der sistem sana. Yani sabah kalktığınızda bir rüya görüp korkuyorsanız, korktuğunuz bir şey varsa anlayın ki sistem size diyor ki bu senin ilkel beyninde, bilinçaltında önemli bir sabotörün, bunu dönüştür diyor. İlla ki hani nurlar saçarak varlıklar gelip de bilgi vermez rüyalarda. En basit rüyalarınıza bakın yani.